Minecraft eğitim sürümünü kullanarak birlikte nasıl oynayabilirsiniz? Office 365 hesabınızla giriş yaptıktan sonra oyna düğmesine basıyorsunuz ve yeni oluştur seçeneğinden yeniyi seçiyorsunuz. Burada dünyanızla ilgili ayarları yapıyorsunuz. Burada önemli bir ayar var. Dünyanıza katılan başka kişiler için izin düzeyleri var. Buradan öğrencilerin neler yapabileceğini seçebiliyorsunuz. Ben operatör olarak seçiyorum. Ayarları yaptıktan sonra sunucu seçeneğine basarak dünyanızı diğerlerinin girebileceği bir hale getiriyorsunuz. Dünyanız yüklendikten sonra ESC tuşuna basıyorsunuz. Bakın burada katılma kodu diye bir alan var. Bu alanda 4 tane Minecraft içi elementi mevcut. Bunu diğer arkadaşlarınızla paylaşarak onlar da sizin dünyanıza girebilirler. Peki onlar nasıl girecekler? Şimdi dünyaya katılmayı göstereyim. Varsayalım bu kodları arkadaşlarınızla paylaştınız. Buradan dünyadan çıkıyorum. Elimde kodum var. Giriş yaptım Minecraft'a. Evet, Minecraft'a giriş yaptım. Elimde dünyaya katılım kodunun olduğunu varsayıyorum. Oyna düğmesine bastım. Buradan dünyaya katıl seçeneğine tıklıyorum. Elimdeki dörtlü Minecraft katılım kodunu giriyorum ve kabul et düğmesine bastığım an artık arkadaşlarımla aynı dünyaya girebilirim. İşte bu kadar basit.